Deniz dibinde bir kral varmış ve bir sürü kızları varmış. En küçük kızı da en güzelmiş. Sonra en küçük kızı 15 yaşına girince artık denizin yukarısına çıkmış. Ve arabaları görmüş, inşaatçıları görmüş, evleri görmüş, yolları görmüş, sokakları görmüş, yaya geçitlerini görmüş, insanları görmüş, gemi görmüş. İçinde de bir sürü insan vardı, prens de vardı. Sonra prense aşık olmuş. Sonra gemi batmış. Sonra düşünmüş ki onlar yüzemiyor insanlar suda. Sonra hemen kurtarmaya gitmiş prensi. Ve bir kuma bırakmış. Sonra kızlar gelip almış. Sonra deniz kızı da insan olmak istemiş. Cadıya gitmiş. Cadı ondan ayaklarını vermek için sesini istemiş. O da kabul etmiş. Ama senle prens evlenmezse deniz köpeği olacaksın. O da tamam demiş. Sonra artık sesi yoktu ve ayakları vardı. Sonra prense gitmiş. Prens onunla evlenmemiş. Başkasıyla evlenmiş. Artık prens deniz kızı da deniz köpeği olmuş.
Bu kadar.